Şimdi şöyle zodyak orağımızı bir deneyelim. 36 ortalamalı. Dediğim gibi bunu 7 bona falan almıştım. 8 olursa bize kafi ama bakalım geçer mi geçmez mi? Parşömenle deneyeceğim. İnşallah geçer. Beklentimiz yok ama neden olmasın. Hadi bakalım şöyle. Geldik gidiyoruz. Ayağına bir şeyler. Aha! Aha! Babuş 7 oldu. Verdin. Demirciyi verdin sen. Bir anda verdin. Bir anda tık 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 tık. Allah'ım Allah'ım Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Hop. Aha. <laughs> Olur olur, yeriz yeriz. Peki bir anda 9 atmadım mı? <laughs> Olur olur. Şeytan boynuzu zırhımız vardı. Uzun zamandır satamadık bu zırhı. Yani güzelim zırh satılmadı. O yüzden bunu dönüştürüp balinaya dönüştüreceğim. Daha sonrasında da bunu tak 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 8'e inşallah halledeceğiz. Bunu balinaya dönüştürüyoruz artık. Allah'ım ne olur hep şunlar gitmesin. Amin. Balina haline getireyim mi? Getir. Teşekkürler. Allah'ım ne olur. Oh. <laughs> Oh teşekkürler. <laughs> Tamam. Tamam güzel. Hadi gidip artı basalım şimdi. Şöyle velhasıl kelam şu zırhı artı basma işine bir geçelim. Şöyle savaş kağıtlarıyla şöyle bir artı 4 yapalım önce. Allah'ım mitriller çok pahalı ya. Yani gerçekten hızlı bir biçimde 7 yapabilirsek güzel olur. Şu 4. Şimdi şöyle ilk şeyden başlıyoruz. Artı 5. <laughs> İlk şeyden de yanmasaydı moralmen çökmezdik yani. Şöyle artı 5. Tamam güzel. Artı 6 oluyor musun? Olmadın. Tekrar artı 5. Bak misriller çok pahalı. Tekrar artı 6. Olmadı. Tekrardan artı 5. Çok güzel. Hadi artı 6'yı ver artık. Çok güzelsin. Artı 7 olur musun peki? Bak titan dioksit deli dehşet. Yapma. Şu an mitril ile titan dioksit beraber yani üzülürüz. He? Neden o işe? Hop. <laughs> Ya. Üzülecektik. Biliyordum bunu. Ve tekrardan gidip malzeme alıp gelelim ya. Evet aldım geldim titan dioksiti. Artık yani battı balık yan gider mi dediler. Ne derler bilmiyorum. Bakacağız. 860K mı? Para para para. Ömer Ömer para para. Şöyle artı 6. Hop. Güzel. Artı 7 ol. Bir de üstüne demirci alalım.
Titan dioksitle çok canımı yakıyorsun ama böyle <laughs> olmaz ki. Evet. Tekrardan aldık geldik artık yani bilemiyorum. 6. Hadi 7'yi ver. Lütfen 7'yi ver. 8'e demirci atmaya çalışacağım lütfen. Hop. Aha güzel. Getir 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 getir. Ömer getir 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 getir. Mitrilimiz de var. Akikimiz de var. Aha vallahi var. Hadi. Haydi. Haydi. Allah'ım Allah'ım. Bir karakter atacağım. <laughs> Bir karakter atacağım. Allah'ım. Hop. Ya yapma ama ya. <laughs> Ya. Yandık yandık yandık. Akik 1 mi istiyor? 1 istiyor. 1 1. Bak ne olması lazım biliyor musun? Tak tak geçmesi lazım. Tak tak, anladın mı? Bu geçecek sonra hemen geçecek. Hop. <laughs> Aynen öyle. Aynen. Aynen. Aynen kardeşim. Bu geçecek ondan sonra aynen. Evet evet. Düş düş. Güzel güzel güzel. Son şans. Son şans. Şöyle bir artı 5. <laughs> Artı 5'e bir geçsen şey yapacağız. Oradan yürüyeceğiz yani. Şöyle bir artı 5. Ama babacığım biz daha bunu Allah Allah. Olmaz ki böyle. Tamam artı 5. Üf, Allah Allah. Mitril bitti. Ne al işte. Biz bunu niye yaptık ki? Zaten bu artı 4'müş. Artı 5. Çünkü bunun için yapmışız. Oh, oh çok güzel. Oh, mitril bitti. Oh. Çok güzel oldu. Çok da iyi oldu. O zaman ne yapalım biliyor musunuz? Bir gidelim. Bunlar dursun bu çarda da şu kırmızı zodyak sandukalarını satacağım. Geriye kalanlar dursun. Bunu çünkü ara ara deneyeceğim. Yani elime mitril geçtikçe, para yaptıkça mitril alıp deneyeceğim bunu. Ama bu artı 4 haliyle falan bir pazara koyayım. Şimdi bir yan çarlarda kullanmadığım şu bir ara vermişlerdi ya offline pazar. Onlardan var birkaç çarda. Herhalde 3 çarda mı 4 çarda mı ne kalmış. Yani beni bir ay daha götürür. Onlarda bir pazar kuracağım. İtemleri pazara koyduk. Şöyle artı 4 balina kemiği 70 won'a koydum. 15 ateş, 1500 SP, 10 rüzgar. Pet kitabı sandığımız, buz tılsımımız var. İşte zodyak sandukamız falan filan. Bunları bu şekilde pazara koydum. İnşallah satılır diye düşünüyorum.
Bu offline pazar olduğu için şundan oyundan çıkalım. Şimdi hacılar ben bir namaza gidiyorum, geliyorum. Ondan sonra kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, ilk defa Dünya Boss etkinliğine katılacağım. Allah'ın izniyle bakalım. Öleceğiz mi kalacağız mı bilmiyorum ama buraya da yanlış itemlerle falan da mı geldik acaba? Buna ne gidiyor ki? Rüzgar mı? Oo, rüzgarlık. Rüzgarsa rüzgarlık item mi taksam ya? Tek falan atar mı? Gerçi başkaları tanklıyor herhalde. Biz buna bir bir mi vuracağız? Ne vuracağız? Önce ona da bir bakayım da. Oo, isimleri kapatmam lazım acil. Bu değil. Heh. Oo, başkan. Başkan bu bana çok vuruyor. Başkan bu bana çok vurdu. Başkan neden ben? Neden ben? Hani bir alıp veremediğimiz mi var? Daha ilk defa karşılaştık seninle. Ha, oğlum sarı bayraklar vuruyor lan bana. Oğlum bana başka bayraklar vuruyormuş be. Yoksa yani biz o kadar ezik değiliz kardeş. Da sıkıştım ama. Ama yakışmıyor. Acılar beni bir salar mısınız? Teşekkür ediyorum. Salar mısınız beni? Gidemiyorum. Allah'ım. <clears throat> Kala kaldım kışın ortasında, ne olacak şimdi? Allah'ım gidemiyorum. Ya şehir atmak istemiyorum ya. Şehir atsam yetişir miyim? Kaç bunun canı? Yetişirim yetişirim, şehir atayım. Gidemedim ya. Abi bayrağa göre dağılsanıza. Evet evet, mantıklı bak, kim söylüyorsa mantıklı söylüyorsun kardeş. Bana mı geliyorsun lan? Aman aman. Oğlum harbiden Metin 2'nin kalabalıklığı hiç çekilmiyor biliyor musunuz? Öldüm mü? 2.5 2.5 vuruyorum. Boss'u oynatma kardeşim, ortalık karışıyor. Şuraya bir havai fişek topacı da atalım yere. Vuruyorum ben. 2K 2K. Şuna bir de delici basayım. Delici kritik basayım. Şimdi kim daha çok hasar vurursa ona göre mi ödül alıyoruz bunda? Öyle bir muhabbet tarzı bir şey var herhalde. Bundan da basayım. Biz buradan Cemal abiyle gideriz. Razador'a falan da gideriz de kanka sanki bunu bir oynatmasak mı? Ben boss'a vuruyorum değil mi? İnşallah başka adama gömçürmüyorumdur. Yalnız yer var ya, katliam yani boss'a vurmuyorlar da böyle birbirlerini <gasps> biri bana vuruyor, biri bana vuruyor. Yapma yapma. Ya oğlum. Ya başka bayrak mı vurdu? Oğlum niye böyle yapıyorsunuz koçerolar? Böyle bir Peki bir anda orağa geçmedim mi? Binek üstü ha. Birbirinize dalmayın diyorum. Ne diyorsunuz ya? Doğru, adam haklı. Bak adam haklı, bayrağınıza göre dağılın oğlum. Bak vallahi kestirmez bu adam bak. Öyle de delikanlı birine benziyor. Durun sıkıştırsın. Tamam kardeşim, sıkıştır sıkıştır. Sıkıştır babuş. Rahat durun bir. Tamam dur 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 dur. Ben rahatım. Ama kimse umursadığı yok ha. Yemin ediyorum bir Allah'ın kulunun umursadığı yok. Kanka bu neymiş ya, şu efektleri hiçbirini gösterme yapalım. Ama nasıl olacak? Kanka ben şimdi oraya gitsem tam oldu galiba bu sefer. Sanki şöyle bir vurmaya lan tam vuracağım götürüyorlar ama ya. Kardeşim ne gareziniz var ya. Batu fareyle göstersen neresi orada? 515'e 550. Eski kutu ile kağıtları diyor. Oraya geleceğim. Çıhlak amudan mı? Çıhlak amudan ne ya? Oho biz vuracağız da adam boss'u aldı götürüyor kardeşim. Adam kapıyı söktü götürüyor. Biz daha keseceğiz. Ya bunda var ya, yemin ediyorum okçu olacaksın ya. Uzaktan uzaktan vuracaksın etliye sütlüye karışmadan. Kanka sanki oldu gibi. Vuruyor muyum? Sanki vuruyorum. Tamam vuruyorum. Kanka vuruyorum ama o da bana vuruyor ya. Ya oğlum şunu. Ya kardeşim, güzel kardeşim. Bu boss'u neden götürüyorsun ya? Allah Allah. Bir vurmamıza izin verilmiyor ki ama böyle olmaz. Bulamıyorum ki orayı. Ya oğlum şeye git. Işınlayıcıdan şu üstteki yolu takip et bak. Şu şeye doğru, Joan'a doğru giden yolu takip et. Ama böyle olmaz ki ya. Biz bunda nasıl dereceye gireceğiz ki yani? Kankası yani biz bunda dereceye girmemiz mümkün değil canım. Aa duygulandım be gönül dağı. Aa lan oğlum öldüm ya. Tüh. Yalnız katliam ya, ne kadar zormuş bunu yapması.
Ama kardeşim sen de yani biraz sanki fazla gezdirmedin mi şu boss'u? Hani bir tık. Hani alınganlık etmen istemem yani lütfen. Ama wow, wow. Gebereceğim şimdi. Ya oğlum sen birbirinize dalıyorsunuz ya kardeşim, kardeş kavgası mı ayırıyorsun? Birbirimize dala dala vura vura olur yani. Sen şunu sıkıştır ya. Hadi ha koçum ha. Vurun lan. Al bak, havai fişek de attım. Lan bir tanesi geldi kesti beni bak gene. Şu kırmızı bayrak bak, bütün mavilerin arasına bir tane fırlamış bir tanesi. Ya bu terbiyesizlik ya kardeşim. Terbiyesizsiniz. Öldüm. Yalnız benim böyle dereceye girmem imkansız herhalde. Olur olur. Yalnız şu kahraman ejderha madalyasından da bir tık yiyelim içelim ya bu. Çünkü bir tık sıkıntı oluyor gibi. Allah'ım ya Rabbim ya. Ya güzel abiciğim sen bunu boss'tan ne istiyorsun ya? Bak bu taraf kırmızılar. Tamam bak ben şöyle şu tarafa mavilerin olduğu yere şöyle arkadan arkadan giremiyorum ki. Girdim mi? Vuruyor muyum şu an? Oğlum boss'a mı vuruyorum? Başkasına mı <laughs> vuruyorum? Hay belana şimdi ha. Allah Allah. Keşke şeyle gelseydim ya. Okçuyla gelseydim. Bir tane eline bir levellik ok versem daha çok vururdum herhalde. Bir oraya bir oraya götürüp duruyor. Kanka sanki bir tık maviler şu tarafta fazla gibimsi. Oğlum ben ne zaman gelsem niye kaçırıyor bu? Söveceğim şimdi ha. Allah Allah. Lan kesiyorlar kesiyorlar. Tam ben vurmaya başlıyorum. Kaçırıyor götürüyor ya. Ulan ulan sizi gidiler. Kanka bu neymiş ya? Hadi mavilerin gücü adına. Vuruyorum vuruyorum. Ölüyorum <laughs> ölüyorum.
Kanka yani birilerine pelesenk oluyoruz ama Rusileri kim topluyor mu? Ya oğlum. Bacanak. Ne istiyorsun ya? Yemin ediyorum şu boss'u şu adamdan alayım var ya. Buradan Bakra'ya götüreceğim. <laughs> Ya bir sal artık sal. Vicdansız. Allah Allah. Allah Allah ya. Neymişsiniz be kardeşim ya. Adamlar işi gücü bıraktı. Limpos kardeş. Bak sen çok sevimsiz birine benziyorsun. Ulan nereden geldik bu boss'a? Yine bir yabani köpeklerin farkında mısınız? Aa, yabani köpek zannettim. <laughs> Şeymiş, hepsi bir adamların porkileri, petleriymiş ya. Şu hastalıklı köpekler var ya, onlardan zannettim. Ama ya şu boss bir bitsin artık ya. Ne oldu? Sarı kaplan hayatı mağlup edildi. Tekrar barış sağlandı şimdilik. He, sen şimdi izle kavgayı. <laughs> Kimdi lan onu oraya götüren? Ne oldu şimdi? Ne oldu? Dünya patronu. Rütbe kaçtı mı? Ne kaçtı? Rütbe listesi. Bakayım. 28. olmuşum oğlum ben. Oo, bize hiçbir şey yok. Cemal abi kaçıncı? Oo, Cemal abi 15. Mr. Grenray bu kim ya? Şeyin değil değil mi bu? Ömer'in değil. İlk onda tanıdık kimse yok. Teşekkürler. Ben 28.yim. İyi, gene sonuncu monuncu olmadık. Aa. <laughs> Ömer sonundan birinci olmuşsun. <laughs> Listeye nereden baktın? Şu etkinliğe tıkladıktan sonra rütbe listesi var. Oraya tıklayınca çıkıyor. Şimdi ne olacak? Ödülünü teslim al. Ne aldım? 50 süs taşı. 10 hep kuponu mu? İyi. Başka alabiliyor muyum? Adama vurdum, ben gıcık oldum. Güzel. Süs taşı neyse de. Hep kuponu. Hep kuponunu ejderha parasıyla takas edersin. Devam etmek istiyor musun? İstiyorum tabi. Hesabına 10 kaplan parası mı? Oğlum kaplan parasıymış. Hani şey parasıydı? Hani ya sen de bizi koparıyorsun ya. Kaplan parasıyla neler alınabiliyor? Kaplan parası mağazası. Evet. Anlıyorum.
Yemin ediyorum güneş özütü bile alamıyorum. <laughs> Kutsama saldırısı maldırısı. Oy. Boşuna bu kadar vakit harcadık. Ama neyse. 10 kaplan parası dursun. Belki şu mücevher kutusundan falan açarız. İleride paramız yeterse. Aa bu ne? Dünya patronu etkinliğinin rütbe bonusu. Eşya düşürme %25. Aha. Tam ETP'lik. Tam ETP'lik. Cemal abi. Abi burada mısın? Abi Razo yapar mıyız? Ne dersin? Ha çıkmış ki. Cemal 16 Cemal abi değil değil mi? Zannetmiyorum. Vallahi Cemal abiyle bir buluşamadık ya. O zaman ormana gitmenin vaktidir.